Yemen Kahvesi kahve sohbetlerini sunar.
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde bizi izliyorsanız kahve sohbetlerine hoş geldiniz. Kahve kadar sıcak sohbetlere hazır mısınız?
Küme düşersek etek giyerim demiştik. Küme <laughs> düştük.
Hmm, evet dediğinizi duyar gibiyim. O zaman hepiniz çayınızı, kahvenizi alın ve bizleri izlemeye başlayın.
Doymadım, doyamadım sevmelere seni ben.
Şehrimizin önde gelen isimlerini ağırladığımız programımızda sizleri neler mi bekliyor? Kulübümüz Antalyaspor, yıldız futbolcularımız ve konuklarımızın kırmızı beyaz anılarına dair her şey. Bugünkü konuğumuz Antalyaspor'umuzun eski başkanı Sedat Peker. Kendisiyle Antalyaspor ve kırmızı beyaz anılarına dair her şeyi konuşacağız. Merhaba Sedat Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de iyisiniz.
İyiyim, teşekkür ederim. Ne içmek istersiniz? Bir şey ikram edelim sizlere.
Vallahi kahve olabilir.
Kahveniz nasıl olsun?
Sade. <laughs>
Bugün Antalyaspor hakkında sizinle sohbet etmek istiyorum. Öncelikle bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Sedat Peker kimdir?
Evet, ben Ege ve Antalya karışımı bir ailenin e, ferdiyim. Bütün okullarım ilk, orta, lise, hatta üniversite, Akdeniz Üniversitesi'nde ilk mezunlarındanım. Ondan sonra bütün iş hayatımızda da Antalya'da e, geçti. Ailemizin e, bir eczane deposu ve otel grubu var. Onlarla ilgili çalışıyoruz hala daha. Böyle.
Teşekkür ederim. Önceden bir futbol geçmişiniz var mı?
Ben evet futbol geçmişim yok ama daha önce lisanslı judocuydum. Futbol oynamadım, yani amatör olarak da oynamadım, <laughs> profesyonel olarak da ama Antalyaspor'un diyebilirim ki beş altı yaşlarından beri her maçına gittim. Hiç kaçırmadan. Önceleri rahmetli babamla gidiyorduk. Sonra işte arkadaşlarımızla <laughs> öyle devam etti.
iki bin beş iki bin sekiz yılları arasında Antalyaspor'da başkanlık yaptınız. Kulüp tarihinde iki şampiyonluk yaşayan tek başkansınız. O dönemde ligden düşme de var, şampiyonluk da var. Peki kulübün başarıya ulaşmasındaki süreçte dönüm noktası sizce neydi?
Ben tabii başkan olmadan önce kulüpte çok görevlerde bulundum. Daha önce altyapı sorumlusu olarak yönetimdeydim. Daha sonra da futbol faaliyetleriyle ilgili görev aldım ve ondan sonra da Büyükşehir Belediye Başkanlarının veya belediye başkanlarının diyeyim, spor kulübü başkanı olmaması gerektiği çıkan bir tamimle birlikte Antalyaspor'da o günlerde çok zor günler yaşıyordu. Çok zordu. Biz bir arkadaşlarımızla birlikte, abilerimizle birlikte inanılmaz bir güzel bir grup, bir yönetim oluştu. Ve bu yönetimle biz başladık.
Başladık ama para kaynaklarımız hiç yok. O zamanlar bir gelir de yok, hiçbir şey de yok. Arkadaş gruplarımız çok fedakarlık yaptılar. Çok birebir, o zaman da bir Antalyaspor'la Antalya'nın neredeyse arası da yoktu. Yani çünkü altı yedi yıldan beri Süper Lig'de değildi ve herkes boşlamış bir şekildeydi. Antalya'nın sanayi sitesinde olsun, mahallelerinde olsun inanılmaz kampanyalar yaptık önce. Herkesi bir kaynaştırmak amacıyla. O zamanki belediye başkanımız Menderes Türel'in de büyük katkıları vardı tabii ki. Ve onunla birlikte inanılmaz güzel işler oldu. Tabii bu güzel işler oldu derken anlatması çok basit ama <laughs> çok zorluk da yaşadık. Kümede kalalım, sadece işte güzel bir oluşum olsun derken bir anda Yılmaz Vural'ın gelişi bizi ateşledi ve şampiyon olduk biz o sene. Ama şampiyon olduk ama para kaynağımız yoktu. Çok zor transferler yaptık. Çok güzel de oyun oynuyorduk. Antalyaspor Türkiye'nin dilindeydi. Ama maalesef küme düştük. Küme düşünce tekrar kolları sıvadık ve ikinci kere şampiyonluk olup yöneticilik ve başkanlığı bıraktım artık. Ama tabii ki şey vardı. Bizim en büyük şeyimiz Antalyaspor'da şampiyon olunur, düşülür, bir takım şeyler olur ama Antalyaspor'a bir şeyler kazandırmaktı. Bunda da en azından Antalyaspor o dönemde Antalya ile kaynaştırdık. Böyle.
Peki Yılmaz Vural'ı anlatmak isteseniz nasıl anlatırdınız?
Yılmaz Vural anlatılmaz yaşanır vallahi. Yani <laughs> ondan ilgili <laughs> bir anda aklına şey gelip onu mesela hemen uygulardı. Bir bakardık Beyaz T V'ye çıkmış. Telefon açıyor, ben oraya gidiyorum. Bir bakarsın Antalya'da buranın en güzel piyazcısı neresi deyip bütün topçuları alıp hadi gidelim başkan oraya. Yani aslında tabii iyi bir antrenör, iyi antrene ediyor, iyi motive ediyor ama aynı zamanda da inanılmaz arkadaşlık, dostluk kuruyordu. Hem yöneticilerle hem futbolcularla.
Yılmaz Vural'la unutamadığınız bir anınız var mı? Bizimle paylaşır mısınız?
Yılmaz Vural'la şimdi aklıma geliveren bir şey var. Biz şampiyon olduk, takımı kurduk ama kalecimiz eksik. Kaleci de Beşiktaş'ta o zamanlar görevi bırakan Cordoba vardı. Cordoba da ülkesine dönecek. Sağ olsun bizim yönetici arkadaşlarımız da devreye girdi. Beşiktaş'tan biz Cordoba'yı ikna ettik. Bir yıllığına dahi olsa tamam Antalya'da oynayacağım dedi, geldi. Ama o sırada da bizim takım kampa gitmişti. Cordoba'yı da biz gönderdik kampa. Gittikten sonra ben tabii ben de gittim sonra Cordoba'dan sonra. Hocam dedim takım nasıl dedim. Çok iyi dedi. Peki Cordoba ne diyor dedim ben takımla ilgili. Kur'an çarpsın böyle takım görmedim demiş. Ya hocam dedim Cordoba Kur'an çarpsın dememiştir, İncil çarpsın demiştir dedim ben. <laughs> Öyle bir şey.
Çok, çok güzel <laughs> anılar e, biriktirmiştik. Onunla ilgili e, özellikle yabancı futbolcularlaki e, iletişimleri inanılmaz güzeldi.
Yılmaz Vural'la sıkı bir dostluğunuzun olduğunu da buradan anlayabiliriz, değil mi?
Evet, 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 evet. Sonra bir de küme düşersek etek giyerim demiştik. Küme <laughs> düştük. Çocuklar etekleri getirdi. Hocam dedim bu eteği ya sen giyeceksin ya ben giyeceğim. <laughs> Gülmüştü. Ya başkan ben onu öylesine söyledim dediydi. <laughs> Öyle.
Arkadaşlar kahvenizi ikram ediyor. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Antalyaspor'da tabii e, çok anılarımız var. E, halen daha yani e, onlar geldikçe güldüğümüz o gazete küpürlerimiz de var. E, onları da sonra zaten paylaşırım sizinle de. E, inanılmaz stresli ama bir o kadar da keyifli günlerimiz geçti tabii ki. Tabii o iki defa şampiyonlukta sizin de belirttiğiniz gibi hala bende <laughs> rekor ama bir tanesi mecburiyetten oldu biliyorsunuz düşünce. Hakikaten o geçirdiğimiz o üç yılda her şeyler son, son maçlarda olmuştu. Yani şampiyon olduk son maçta, düştük son maçta, tekrar şampiyon olduk yine son maçta. Bunların stresine dayanmak da çok kolay değildi.
Hala bunun gururunu yaşıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki ya, tabii ki yani e, öyle büyük gurur ki yani e, yaşadığınız, doğup büyüdüğünüz kentte Antalyaspor Başkanlığı inanılmaz e, güzel, e, keyifli e, bir iş. E, Antalyaspor'un benden önceki dönemdeki başkanları da, benden sonraki başkanları da çok çileler çektiler ama bu öner, önemli görev, bu onurlu görev hakikaten e, hepimiz için e, büyük bir gurur kaynağı.
O dönemde Antalyaspor oyuncularıyla aranız nasıldı? Sizce oyuncular ve taraftar sizi seviyor muydu?
Evet, ben taraftar grubunun içinden gelen bir kişiydim. Çoğu maçını kaçırmadım. Deplasmanda da dahil ilk şampiyonluklarını yaşamış, taraftar otobüsleriyle gitmiş bir kişiyim. Daha ilginç de bir anım var. Ben e, cumartesi günü evlendim, pazar günü maça gittim. Yani <laughs> öyle de bir anım var. <laughs> Hanım şaşırmıştı nereye gidiyorsun diye. Ben bir maçı seyredip geliverem dedim ertesi günü. Antalyasporluk ruhumuzla tabii. Şeydir, yani çok eskiden tabii bizim yaşlarımızda özellikle bir İstanbul takımı, bir sevdası vardı. Yani kurucu başkanımızdan da gelir gelir. Diğer yöneticilerimizde de vardır. Taraftar grubumuzda vardı. Ama tabii ki benim amacım artık Antalyaspor kendini Süper Lig'de de kanıtladı. Başka isterim ki bir Eskişehir gibi, Bursa gibi başka bir takımın adı anılmadan Antalyasporlu olsun ama gençlerin çoğunda yayıldığını hissediyorum. Benim oğlum da Antalyaspor'dan başka bir takım tut.
Bunu arkadaş grubunda da yaşıyorum onun. E, çok hoşuma gidiyor.
Antalyaspor'un şu anki durumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Antalyaspor şimdi e, tekrar emin ellerde. E, Antalyaspor'u yürekten düşünen bir yönetim var. E, ve ama hakikaten bütün takımlar gibi Antalyaspor'un da işi çok zor. Çünkü e, artan döviz miktarları, yabancı futbolcularla hep döviz tarafından anlaşıyorsunuz. E, geliriniz o kadar olmuyor. E, bunu idare etmek çok zor ama bu, bu kadar böyle sorunlu bir şeyde, bir durumda Antalyaspor'un e, başarılı olması bizleri son derece memnun ediyor.
Peki Antalyaspor bir müzik olsaydı sizin için hangi müzik olurdu? Bize biraz mırıldanır mısınız?
Güzel, Antalyaspor'a her şey yakışır da ama bir parça vardı, biraz eskidir ama o mırıldanayım. Ben oradan gireyim o zaman. Şarkının başı belki başka ama doymadım, doyamadım, sevmelere seni ben, kimseyi koyamadım yerine yeniden. Saymadım, sayamadım sensiz geçen yılları.
Ağzınıza sağlık. Gerçekten doyulacak gibi değil. Antalyaspor bir başka değil mi?
Bir marka, bir evet, bir aşk. Ee, bu aşkı hakikaten ayakta tutan her yönetime de teşekkür ediyorum.
Son olarak size şunu sormak istiyorum. Bizlerin aracılığıyla Antalyaspor taraftarına iletmek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Çok iyi bir senkronize olmuş taraftar grubumuz var. E, deplasmanlarda hiçbir zaman yalnız bırakmadılar, hala daha bırakmıyorlar. O yüzden e, taraftarlarımız bu yardımlarını hiç esirgemesin Antalyaspor'dan e, ve böyle bildiğimiz, e, güzel bir şekilde andığımız taraftar grubu olarak devam etsinler isterim tabii ki. E, hep Antalyaspor'un kalbinde her zaman olacaktır.
Burak Yılmaz'la ilgili biraz konuşalım mı sizinle?
Tabii Burak Yılmaz bizim e, altyapıdan çıkan bir futbolcumuzdu. E, o senede inanılmaz bir performans gösterdi ve şampiyon olduk. E, ondan sonra çok kulüp istemeye başladı bizden. E, Beşiktaş'a e, onu satmıştık. Evet, yani e, ilk Antalyaspor'dan Beşiktaş'a gitti. Ondan sonra çok kulüpte biliyorsunuz oynadı ama e, Antalyaspor'a para kazandırdı, itibar kazandırdı, gitti. <laughs>
Peki Burak Yılmaz'la ilgili unutamadığınız bir anınız var mı? Anlatır mısınız bize?
Burak Yılmaz'la e, tabii ki e, çok anımız da onun da oldu. E, kendisi o zaman çok gençti. E, ama bir şey maçı vardı.
Zannedersem İstanbul Spor maçıydı galiba. Ee, İstanbul'da bir sıfır öndeydik. Burak bir gol kaçırdı galiba orada. Ee, bir şey oldu son anlarda. O kaçırdığımız top geldi bizde gol oldu. Ve biz tam şampiyonluğa <laughs> gidiyoruz. O maç bir bir bitmişti. Hiç unutmam. Burak önde, Yılmaz Vural arkada. <laughs> Koşturmuşlardı bir maçtan sonra. <laughs> Ne yaptın sen diye. Ama e, tabii ki e, hakikaten futbol hayatında her şey oluyor. E, ama çok güzel e, günler bıraktı geride Antalya ile ilgili. Burak e, kendisine de her zaman buradan teşekkür ederim Antalyaspor'a kazandırdıkları için.
Anladığım kadarıyla hala Antalyaspor'u çok özlüyorsunuz.
Özlüyorum, evet. Fırsat buldukça yine biliyorsun pandemi yüzünden deplasmanlara gidilmiyordu ama deplasmanlara başlayacağım yine. Buradan da sizin aracılığınızla söylüyorum. Beni taraftar grupları şey alsınlar. Deplasman otobüsüne alsınlar.
Ağzınıza sağlık. Benimle bu güzel sohbet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Bu can bizde oldukça şampiyonsun Antalya.
Yemen Kahvesi'nin sunduğu kahve sohbetleri sona erdi.